Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba. Bugünkü videom gördüğünüz gibi kauçuk bitkisiyle ilgili. Çok güzel bir salon bitkisidir. İri yapraklıdır. Bakımı kolaydır. Yerini severse çok çok güzel gelişir. Yeni yapraklar açar. Bu bitki aslında kışın içerideydi. Çünkü mecburen balkonda kış aylarında gelişmez, soğuk vurur ve ölür. İçerideydi, gayet sağlıklıydı. Yaprağını ayda bir kez bir yaprak açıyordu. Daha sonra bahar mevsiminde balkona koydum. Ve balkonda yaklaşık şöyle bir saat, 2 saati geçmeyecek bir güneş görüyor. Evet, bu güneşi az görüyor ama o güneşten dolayı bakın yeni yaprak ne kadar sağlıklı. Onun haricinde iki tane şey veriyor şu anda, filiz veriyor. Böyle sürgünleri var. Bakın bir de şu tarafta var. Gayet sağlıklı. Yeni yeni şeyleri var. Böyle bu şekilde de çoğaltabiliyoruz bu bitkiyi buralardan. Ama şu anda daha çok küçük. Koparmak istemiyorum. Biraz daha büyürse bunu şuradan keseceğiz. Suya koyacağız. Köklenmesini bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar yeni bir kauçuk bitkimiz olacak. Ama dediğim gibi şu anda yaz mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde yeni bir çiçek dikmek doğru olmaz. Çünkü zaten sıcakla mücadele ediyor bitkiler. Aynı insanlar gibi. Onlar da birer canlı. Bakın bu da yeni yaprağın kabuğu. <clears throat> Onun için yaz mevsiminde aşırı sıcaklarda kesinlikle çiçeğinizle oynamamanızı tavsiye ediyorum. Toprağını dahi değişmeyin, saksısını dahi değişmeyin. Çünkü bitkimiz strese girer ve ani ölümler olur. Evet, bu bitki için dikkat edeceğimiz tek şey su oranıdır. Toprak konusunda çok seçici değildir. Aslında bahçe toprağı da olur fakat marketten satın aldığımız torf daha kök gelişimi için daha iyi oluyor. Ben bunun toprağını yarı torf yarı bahçe toprağı yaptım. Ayda bir bitki besini veriyorum ben. Ve gördüğünüz gibi böyle kullanılmayan bir şeyle böyle sürekli toprağını havalandırıyorum. Evet, dediğim gibi dikkat edeceğimiz tek şey bunun su oranı. Bakın yumurta kabukları var içinde. Bunlar biliyorsunuz ne kadar faydalı olduğunu toprağımız için, toprağımızı zenginleştiriyor. Evet, bakın suyu, toprağı ne kadar kuru şu anda. Bu şu anda sulanmak istiyor. Bunu güzelce her tarafını bolca bir su vereceğiz. İyice suya doyuracağız. Ondan sonra toprağı ne zaman kurursa çok fazla kurutmadan, çiçeğimizi soldurmadan tekrar sulama yapacağız. Bunun bitkilerde tek dikkat edeceğimiz şey sulamasıdır.
Onun haricinde nazlı bir çiçek değildir. Bakımı çok kolaydır. Arada bir yapraklarına su püskürtebiliriz. Yapıyorum ben bunu ve kesinlikle yapraklarında toz bırakmayacağız. Çünkü bu yapraklar oksijen alıp veriyor. Ve bunun üstü toz dolarsa maalesef bitkimiz çok güzel oksijen alamaz ve bitkimiz güzel gelişemez. Evet, bakın oldukça sağlıklı, halinden memnun. Yeni yaprağı bakın nasıl parlıyor. Burada da yeni bir yaprak daha verecek. İnşallah açacak. Evet, bir şey daha söylemek istiyorum. Şayet bunun suyunu çok fazla verirsek, çok fazla sularsak bitkilerin, bu kauçuk bitkisinin bu alt yaprakları tek tek sararır ve sarardıktan sonra dökülür ve bu böyle devam eder. Tabii yukarıya kadar yaprakları düşer. Beden dal olarak kelleşir ve sadece dal gözükür. Üstlerde birkaç tane yaprak olur ve sağlıklı olmaz. Onun için eğer neden benim yapraklarım dökülüyor, işte dal çok fazla göründü diyorsanız mutlaka sulamanıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir tane içine de destek yaptık. Çünkü böyle sallanmasını istemiyoruz. Direkt güneş ışığına maruz bırakmıyoruz. Çünkü yaprakları yanabilir, yanık lekeleri olabilir ki bu bitkimizde hiç hoş olmaz. Ayrıca çok fazla rüzgarlı ortamlardan da bitkimiz hoşlanmaz, strese girer ve daha önce de dediğim gibi ani ölümler olabilir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar bu bitkiyle ilgili. Yorumlar kısmında sormak istediğiniz herhangi bir şeyi sorabilirsiniz. Bana abone olursanız sevinirim. Bir sonraki çiçek videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, çiçekli günler diliyorum.